Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok iyiyiz, efsaneyiz, bomba gibiyiz. Canlar, bugünkü videomuzun konsepti şu torbanın içerisinde bazı görevler var ama basit görevler değil. Öyle bir zor görevler ki kime ne çıkarsa onu yapacak ekip arkadaşlarımız, ben de dahil olmak üzere arkadaşlar. Şimdi kura çekimi yapacağız. Çekmeden önce sizden ricam arkadaşlar, bu videomuza beş bin like gelirse çok seviniriz. beş bin like gelirse, bu videoyu beğenirseniz, bu konsepti beğenirseniz daha böyle üst segmentte daha güzel böyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. Canlar şimdi ne yapıyoruz?
Kuraya geçiyoruz.
Kuraya geçe. Zurnanın zırt dediği yere geldik Allah vekil. Önce ben mi çeksem lan? Ya da en son ben çekeceğim. <laughs> Baştan.
Önce önce yeni gelen arkadaşlar çeksin.
Baştan Samet.
At hırsızı Samet.
Cezaları.
Alt arkası Samet.
Evet, iyicene karıştırdım bir tane.
Açma, bekle.
Zotirikmen <laughs> Zidane.
Zindan.
İsmini unuttum lan.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs> Sarışın Rus İmre.
Biz zaten bu hayatı şans, şans eseri yaşarız.
Stajyer mafya Emre.
Açmayın, açma.
Açmayın, bekle. Açmayın abi, görevlerinizi okuyacaksınız. İnşallah bana kolay girer çıkar. <laughs> Bu da bizim Hasu. Çeyrek mafya Hasu. Bana da bir tane kaldı lan.
Sıra sende.
İlk ben açacağım arkadaşlar. Bakın bana ne. Oğlum ne biçim katlamışsınız lan. Elinde bayan çantasıyla topuklu ayakkabı, dudağına ruj sür, çarşının ortasında millete salça ol diyor.
Tam sana göre kardeşim.
<laughs> Lan bu görev yapılır mı?
Kazım büfenin önünde üstünü yırt ve bağır.
Oo.
Oo, ben okuyamıyorum. Ben sen oku. Al bu da sana.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar burada da diyor ki Çakmak Caddesi'nde yolun ortasında diz çök, bas bas bağır, sitem et diyor. <laughs> Hayırlısı.
Oğlum bunları sen mi yazdın lan?
Emre. Şimdi arkadaşlar İmre'nin, Rus İmre, onun videosunu şey aman onun videosu diyorum.
Gözüksün.
Görevim görevim.
<laughs> Onun görevini okuyacağız. Şimdi Emre sen söyle abi.
Acı biber bir mekanda yiyip yemek.
İyi bir anaokulu ter.
Acı biber ye. Acı, acı biber yeme görevi çıkmış arkadaşlar.
Tam sana göre lan.
Ben yapmam bunu Mero abi. Yapmam.
Vallahi yapacaksınız.
Yapmam.
Yapacaksın, yapacaksın,
Abi bu ne ya sen?
Staj.
yapacaksın.
Bu ne ya, böyle ceza mı olur ya?
Bunu nasıl yani? Nereden geldi bu senin aklına?
Olur olur.
A V M'de ya da bir meydanda yüksek sesle ben kayboldum annemi arıyorum diye bağır.
Oo, tam bir stajyere göre vallahi.
Nane yediniz oğlum, hadi ben iki. Ulan ben iki çanta giyeceğim, topuklu ayakkabı giyeceğim, bir de dudaklara ruj süreceğiz.
Bu
Onu da geçtim, millete salça olacağız.
<laughs> Özü.
Çeyrek mafya Hasu.
Acı bir yerde iki kişiye şarkı söyle. Karanlık bir, yer, bir yerde e, caddede ortasında çöplük deli gibi şarkı söyle. O kadar mı?
İlkokul terk arkadaşlar.
Abi valla.
İdare et.
Anaokul terk. Bir dakika.
Normal cevap ver.
Dur dur. Kalabalık yerde, kalabalık bir yerde, yani cadde gibi, A V M gibi bir yerde iki kişiye şarkı söyle diyor. Haşirti Black Boy, hayırlısı. <laughs> Şimdi arkadaşlar, velhasıl kelam konumuza gelelim. Arkadaşlar şimdi ben size bir bir dakika dur.
Kardeş Mero ben ben bu görevi yapmam.
Ulan diyor sen yapmam, bir dakika ben bir şey söyleyeyim ondan sonra.
Tamam görev dağılımı.
Şimdi arkadaşlar bir tolerans sağlayacağım. Burada isteyen istediği görevini değiştirebilir, arkadaşlarıyla değiştirebilir.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam mı?
Süper.
Görevini ben beğenmedim, ben yapmam falan.
Ben beğenmedim.
Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar görev değişimi yapabilirsiniz aranızda.
A few moments later.
Hazırım.
Arkadaşlar görev dağılımı yaptık. Görevleri yapmaya gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Sizden ricam arkadaşlar bu videomuza beş bin like gelirse bu videonun daha daha böyle zor bir konseptini yapacağız. Sizden ricam arkadaşlar bu videomuza like atmayı unutmayın.
Her şeye varım ben.
Seviliyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim diyeceğim ama mekanlara gideceğiz arkadaşlar. Milleti deli edeceğiz. Millete salça alacağız. Arkadaşlar ilk görevi ben yapacağım. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu an Çakmak Caddesi'ndeyiz. En kalabalık yerdeyiz. Göreceğiz. Ne olmak? Aynen. Marka olmak bizim suçumuz mu kardeş? Arı sana. Başlıyorum. Sevdiğim kız bana abi demiş kardeş. Kameraman dikkat et lan, bu sakat geliyor lan. Ne kadar?
Bedavadan biraz pahalı.
Bedavaysa alırım.
Bedavadan biraz pahalı.
Yok lazım değil hapsan. İçki nedir bilmezdim. Şimdi bir ay yaş oldum. Ulan sevdiğim kız bana abi demiş oğlum. Daha bu saatten sonra ben ne yapayım? Ben ne yapayım dayı? Vallahi sevdiğim kız bana abi demiş lan.
Abi kalk.
Vallahi ya kafayı yersin.
Kalksana kardeşim, kalksana ya.
Bırak beni kardeşim. Vurun ezin beni abi ezin.
Kalksana. Kalksana kardeşim.
Vallahi sevdiğim kız bana abi demiş kardeşim.
Abi bir yardım edin ya, bu deliği kaldıralım.
Bırak hele bırak bırak. Bırak hele bırak beni ya.
Kalksana ya.
İçki nedir bilmezdim.
Abi bir yardım edin, şunu kaldıralım ki deli araba araba çarpar.
Şimdi bir ay yaş olmuş. Bırak lan.
Kalksana. Kalk hadi kalk kalk.
Kederle ızdırapla ben arkadaş olmuşum. Bırak, bırak, bıraksana kardeşim beni.
Kalk. Kalksana ya.
Bırak, bırak.
Kalksana kardeşim, araba çarpacak.
Dayı bırakın beni ya.
Geç şuraya.
Ne güzel şarkı söylüyordum ya.
He ya.
Vallahi şarkı, niye benim şarkımı bozuyor kardeşim?
Gel kardeşim gel, araba araba çarpar geç.
Aa, bırak.
A few moments later.
Hadi lan.
<laughs>
Yapamayalım sen.
Dur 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 dur. Dayıyla biz ordiyonun ortasında şarkı ağlayalım dayı. Gel dayı gel. Biz çekelim, gel gel. Gel gel dayı gel. Gel ben şarkı söyleyeceğim. Gel otur dayı, gel otur otur. Allah'ına kurban sen otur. Ben söyleyeceğim, sen de söyle dayı, tamam mı? İçki nedir bilmezdim.
Senin yüzünden serhoş oldum.
Senin yüzünden sarhoş oldum. Ben seni sevdim, sen bana abi dedin.
Niye?
İmansızın kızı.
Ben yavrum kızı.
Aa gavurun kızı. Sen ne yaptın bize?
Bağıramazsın vicdansız.
Vallahi ya.
Niye böyle yaptın?
Şarkı söyleyeyim mi?
Hadi.
Dur yazı görünmesin dayı.
Görünsün görünsün.
Yo yo görünmesin.
Yok görünsün görünsün.
Şarkı söyleyeyim mi dayı ben?
Ha. Ya yanlış.
İçki nedir bilmezdim.
İçme lan.
Şimdi bir ay yaş oldum.
Ne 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 ne.
Kederle ızdırapla ben. <laughs> Dayı bize ne yaptılar da?
Ne yapıyorsun?
Yeter. Al abi. Dayı eline emeğine sağlık.
Eline sağlık.
Şimdi arkadaşlar videomuzu çektik. Ee, nerede zindan?
Geçti geçti üstünde geçti.
Şimdi zindan arkadaşlar, onu öyle bir şey yapacağız var ya, şoka gireceksiniz canlar. İzlemeye devam.
Hadi merhaba, hazırlayın. Bu şüpheye çarptın.
Artışı değil mi? O botlar mı?
He he.
Arkadaşlar.
Kamera arkası olarak paylaş.
Şöyle böyle bak. Yap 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 yap. Şöyle kalın dudak yap bak, silikonlu gibi dursun. Bekle. Aa, yarasın koçuma.
Ayakkabı soy, ayakkabı soy. Dayı ayağını yere.
Oğlum bak terlik emanettir, yemin ederim baldız beni öldürür ha.
Koy içine.
Gel la buraya, daha bitmedi. Gel buraya. Bekle. Şöyle bir maskara yaptı.
Ama o gözler sürülmez.
Oo. Kameraman çekiyor musun? Çekik gözü yaptık arkadaşlar. Kızlar kıskanmayın ha. Ben sizden daha güzel makyaj yapıyorum. <laughs>
Yeter oğlum.
Yeter. Ya. İzleyen kızlar şu an kıskanıyor.
Dayı bana bakıyor baba. Dayı geliyorum ha yanına. Hazır ol, bir su ayarla bana.
Ya öyle kalsın ya, ya da şöyle yapsın.
Beyler he.
Şöyle yap şöyle. Öyle olmaz abi, birinin suratına vuracaksın gibi duruyor.
Geç. Ma ile oru, oru ne oldu sen? Tek çekeceğim tamam mı? Böyle çante mante. Bak dur bir dakika ya.
İçin birisi.
Hatta, hatta şimdi mikrofonumu kapatacağım. Zindanı sahneye bırakacağız. İyi seyirler.
Bunlar nedir amca, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim canım. Sen ne, sen ne kadar yakışıklı birisin. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun p seni? Aynı manken gibiyim kızlar. Çatlayın da patlayın.
Vallahi Hollanda'da olsaydı senden evlenirdim aşkım.
Simitçi.
Evet, tamam.
Nasılsın canım?
Görüşecek.
Bana mı dedin sen? Simit ne kadar?
İkramımız olsun.
Ay.
Mikrofonu.
<laughs>
Daha bak ya. Öldür lan bunu.
Vallahi açım.
Sen başka şeyler açsın oğlum. Hadi işine bak.
Hocam karşıda bekliyor, hocamın yanına gidin.
Hocam merhaba. Nasılsın canım?
Hocam
İyi misin?
hocam aman abi bak.
He? Ben troyum tro. Sen sevmezsin.
Yapıyor, hoca yapıyor, hoca yapıyor. Ha, he hocam bunu yapması
Kaçma yok.
yapmasan iyidir o şeyler.
Hocam nasılsın?
İşler ya, ayıp ya. Sen adamsın adam.
Ben adam mıyım?
He adamsın. Trollsün.
Ben troyum.
Yok adamsın.
Ben troyum canım.
Senin gibi gençlere yakışmaz.
Simit yer misin?
Yok sağ ol.
Ama paylaşmak güzeldir canım.
Yakışmaz senin gibi insanlara. Böyle güzel sakalı var. Müslümansın.
Elhamdülillah.
Müslüman insanlara yakışmaz ya.
Peki hocam ben ölürsem beni kim yıkayacak?
Müslümanlar yıkacak. Müslüman alırsak. Yok.
Kadın mı erkek mi?
Erkek tabii.
Ama ben troyum.
Trollsün sen.
Değil miyim? Aşkım benim param yok ya. Biraz para verir misin?
Yani Allah versin.
Açıktan bak simit çaldım.
Git çalış. Allah sana verir rızkını.
Ama
Ama adam olman lazım. Adam olursan
ya canım ama ben bunu seçtim yani.
yok seçme bunu. Yanlış yolu seçeyim. Dürüst yolları seç. Allah sen.
Seçim kaderimiz değil midir?
Allah sana rızkını gönderir.
Sen hele birazcık para ver de ben bir döner yiyeyim ya.
Ha, git Allah versin. Gençler var senin arkadaşların.
Ama hani paylaşmak güzeldi dilimizde.
Ha, Allah için.
Para verir misin? Yani dilimizde paylaşmak güzeldi.
Tamam ha simit parası veriyorum sana.
O olmaz canım. Diğeri diğeri de.
<laughs>
on lira bu bile çek.
Tamam simit parası işte.
on lira
Şey bile çekilmez.
Çekilir çekilir. Dayı meşhur oldun dayı.
dayına dayım dayı.
Ee, Bizi abi kalk ayağa kalk abi.
Aşkım sen ne öyle bana trip atıyorsun? Vallahi seni tokatlarım ha.
Kalk abi, bu para, o para arkadaşımız gelmiş amına koyayım ya. Gel buraya. Ya kardeşimiz gelmiş lan.
Vur de, adı ne dayının?
He, Arap dayı.
Arap dayı.
Eşi Arap dayı.
Vur dediğim anda vur bana.
Ay vur bana. Vur vur vur.
Ali abimize çok teşekkür ederiz bu videoya bize yardım ettikleri için ve Şahin'in yeri e,
Şahin kardeşimizden.
Vallahi Şahin dayı bana simit aldı.
Şahin abinin yerine yeri için de çok teşekkür ederiz.
Ne olur parasını aldı amına koyayım.
Ee, istediğiniz zaman Çakmak Caddesi'nde buraya gelip istediğiniz zaman el yapımı lezzetli şalgamlarınızı şalgamlarını tadabilirsiniz abimizin.
Yokum lan ben gün.
Eline emeğine sağlık abi. Biz tattık, çok güzeldi.
Şahin abi çok sağ ol dayı.
Arkadaşlar şimdi üçüncü görevi yapacağız. Nerede Samet?
Ne yapıyor abi şimdi?
Samet Kazım Büfe'nin önünde üstünü yırtacak.
Seni Kazım sana öyle gidiyor.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Ben oraya gelmem.
Hadi bakayım şimdi oraya geçelim.
Oraya ise memleketleri kaparım.
Evet arkadaşlar şimdi üçüncü görevi Samet yapacak. Neredeyiz? Gazi Paşa'da Kazım Büfe'nin önündeyiz. Samet. Heyecan var mı Samet?
Çok heyecanlıyım abi. Şu kalabalığa baksana abi.
Abi şu ambiyansa bak. Yemin ediyorum var ya.
Ama ama biz zorlu görevleri severiz. Biz zorlu adamız. Öyle kolay kolay düşmeyiz.
Arkadaşlar bu videomuza bu videomuza beş bin like gelsin. Daha zor görevler yapacağız. Bilginiz olsun canlar. Sahneyi şimdi Samet'e salıyoruz. Samet sende. Ne yapıyorsan yap kardeşim. Eko yürüyüşü yap, iyi izle.
Gel. Şöyle gel.
Gel şurada var gel.
Bir daha gidip gelek. Bir daha dönek.
A few moments later.
Benim mi? Yandım Allah!
Lan duraydın ya gerizekalı.
Dayı hepsi hepsi bağırmaya başladı dedi ya.
Allah belanı versin. Sanki bomba var gibi bakıyor.
Yırtın lan bunun üstünü. Az yırtın.
Dur, dur Allah. Dur. Hadi yırttı.
Neyse tamam tamam aile var aile var.
Pantolonu da yırtan mı pantolonu?
Yo yo yo. Yo Allah'ına. Çıkar çıkar.
Arkadaşlar Samet de görevini yaptı. Şimdi sıra kimde lan?
Hoppa. Hüso'da.
Haso! Haso!
İlkokul mezunu Hüso'da.
O anaokul terk, anaokul terk.
Ama bunlar yapmadım. Daha sonra ben yapayım.
Arkadaşlar şimdi anaokul terk Haso'da.
Evet.
Haso senin görevi neydi?
Şöyle baklava söyleyeceğim, lastik var mı?
Mikrofonu kime veriyorsun?
Ha, herhangi bir esnafa soracak lastik satılıyor mu ama ciddi bir diyaloğa gir.
Evet.
Elin titreyenin elini
Es Küfür etme lan ya. Burada bir şey söylüyor. Arkadaşlar şimdi sıra Haso'da, herhangi bir esnafa gidecek. Esnafa değişik diyaloglar kuracak. Lastik satılıyor mu falan diyecek. Esnaf yok dediği zaman doğal olarak yok diyecek. Başka bir esnafa gidecek. Haso diyecek ki abi olur mu ya burada satılıyor falan filan. Bir esnafın üstüne üstüne gidecek. İnşallah dayak yemez. Arkadaşlar dayak yerse kaçıyoruz, tamam mı?
İnşallah inşallah Allah.
Kaçın.
Yersen ben kaçar.
Ben de götür.
Yemek var ben ye. Ben Suri.
Beğeninizi bekliyoruz. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Abi burada araba lastiği var mı? Araba lastiği. Beni buraya gönderdiler abi. He? Satmıyorsunuz. Beni buraya gönderdiler abi. Ben bilmiyorum ki ne bileyim. Nerede bulunur? He? Bulunmaz mı abi? Valla beni buraya gönderdiler abi, ne bileyim. Nerede satıyorlar abi? Bilmiyoruz. Tamam abi, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Başka esnaf da var. Gel.
Allah'ım yarabbim lastik.
Hmm, hmm, Kayseri. Hmm, hmm, Kayseri. Hmm, hmm, Kayseri. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videomuzda bu kadardı demek biraz erken oldu ama arkadaşlar biraz önce Optimum'daydık. Kameraman orayı göstersin sizlere. Optimum'da bütün görevleri yaptık ama güvenlikçiler izin vermedi, yasak olduğu için müsaade etmediler arkadaşlar. Mecburen bu kadarla sınırlı bırakmak zorunda kaldık. Saat de bayağı geç oldu. Canlar seviliyorsunuz, bu videomuza beş bin like gelirse bu defa daha efsane, daha güzel bir şey yapacağız. Sizler ricam bu videomuza bir like, bir yorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak Mecnun kardeşimize destek olabilirsiniz ve kardeşlerimizin bayağı bir emeği var. Onların da destek olabilirsiniz.
Yapmalarını istediğimiz görevler varsa da yapalım.
Aynen, yapmamızı istediğiniz görevler varsa da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz canlar.